Bugün buradaki manzara tarihe geçen en utanç verici bir manzaradır. Anneler çocuklarının kimliklerini arıyor. Anneler adalet arıyor. Anneler bir mezar yeri arıyor.
Şöyle, babam kaçırıldığında 12 yaşındaydım ve evimizin önünde hepimizin gözleri önünde gözaltına alındı ve kaybedildi. İlk yaşadığımız devlet şiddeti değildi bu. Yani köyümüz her gece basılırdı, işte evler yakıldı, Lice katliamını yaşadık. Dedem Lice katliamında katledildi. Babam işte defalarca gözaltına alındı, işkencede kaldı ve sonra tutuklandı. 3,5 yıl cezaevinde kaldı. Dolayısıyla babamın kaçırıldığı gün de aslında yani o yaşadığımızın bir devamıydı.
1995'te baban kaçırıldı. Sen Evrim'i anlatmıştın en son ama ilk annenle gitmiştin herhalde, değil mi?
Hı hı.
Cumartesi annelerinin yanına.
Evet.
İlk gittiğinde neler hissetmiştin?
Yani gideceğiz, anlatacağız ve babamı bulacağız. Yani nereye gittiğimi bilmeden gittim aslında. İHD'ye gittim de ilk. Basın toplantısı düzenlendi. Sonra onun ardından da Galatasaray Meydanı'na gittik. Aslında sadece o kalabalığı gördüğümde herkesin babam için orada olduğunu düşünmüştüm. Ve gittiğimde işte herkes eylem başladığı anda saat 12 olunca bütün kalabalığın elinde farklı fotoğraflar yükseldi ve o an aslında 12 yaşında gözaltında kaybetme gerçeğiyle yüzleştim. Ağırdı tabii ki. Çünkü o an olayın ciddiyetinin farkına vardım. Çünkü evde evet çok farklı şeyler oluyordu evde ama hani şey gibi düşünüyordum ilk zamanlar. Ya tamam, daha önce de gözaltına alındı, tutuklandı. Niye bu sefer bu kadar büyütüyoruz? Çünkü herkes biliyordu, farkındaydı ama biz çocuk olarak hani yine gözaltına alındı ve tutuklanacak gibi düşünüyordum ama meydana gittiğimde aslında onun gibi yüzlerce insanın kaybedildiğini gördüm.
İkinci kez herhalde habersiz gitmiştin annenden. O mücadeleyi sürdürmek adına oradaki hislerin, kararlılık, hani mücadeleyi sürdürme azmin, motivasyon düşündüğünde mesela nasıl hatırlarsın?
Şöyle ya, küçükken annemle gittik uzun yıllar boyunca. Daha doğrusu müdahaleler başlayana kadar 170. haftada müdahale başladı. Müdahale başlayana kadar gittik ama sonrasında zaten çocukların gidebileceği bir ortam yoktu. Ve daha sonra da ara verildi. Aradan sonra artık büyümüştüm, hani çocuk olarak annemle gidiyordum ama büyümüştüm ve ikinci başladığında ben anne olmuştum. Oğlum vardı. Ve oğlum biraz büyüyünce kendi kendime gitmeye başladım ama hep şeydim böyle, arkada dururdum, işte babamın fotoğrafını taşımazdım. Biraz da ağır geldi hani. Hep arkada durarak işte katılırdım. Herhangi bir kayıp fotoğrafını taşır sonra giderdim. Annem bile çoğu zaman fark etmezdi gittiğimi.
Bir gittiğimde annemin konuşmasına tanık oldum ve şey dedi, ben artık çocuklarımın işte bayramlarda ziyaret edebileceği bir mezar istiyorum. İşte o kemiklerini istiyorum. Yani babamdan böyle söz etmesi bana çok ağır geldi. Hani mücadeleye aktif olarak katılmamın sebebi aslında o konuşmaydı. Çünkü annem bu mücadeleye başladığında sağ aldınız, sağ istiyorum diyerek çıktı o meydana. Çok uzun yıllar geçti ve artık mezarını istiyorum dediğinde ben hayır dedim yani. Bu kadar değil. Benim istediğim sadece bir mezar değil ve babamdan kemik diye bahsetmek çok ağır. Ben babamı istiyorum ve onu kaybedenlerin yargılanmasını istiyorum. Bu kadar net. O yüzden artık aktif olarak içinde örgütleyen kısımda yer alarak devam ettim.
Hukuki olarak örnek veriyorum, Berfo Ana ile Erdoğan'ın görüşmesi bu meselenin çözümüne dair en belki umutlu olduğumuz andı.
Hı hı.
Ama ondan sonra bir anda her şey başa sardı. Belki eskisinden daha da uzaktayız artık.
Daha kötü, evet, tabii.
Hukuki durum nasıl şu anda? Onu nasıl açıklarsın? Babanla ilgili, diğer kayıplarla ilgili.
Aslında birçok kayıp dosyasının durumu aynı Türkiye'de. Erdoğan'la görüşme şöyle ve çok umutlu geçmişti. Çünkü o görüşmeden sonra bir komisyon kuruldu Erdoğan'ın talimatıyla ve o mecliste kurulan komisyon çok iyi bir çalışma yaptı. Cemil Kırbayır dosyasını araştırdı ve 350 sayfalık bir rapor hazırladı. Gerçekten çok titizlikle hazırlanmış bir rapordu ve çok umut vericiydi. O raporda Türkiye ilk kez gözaltında kaybetmeyi kabul etti aslında o raporla. Cemil Kırbayır'ın nasıl işkencede sorgulandığı, nasıl katledildiği ve aslında tam yapılması gerektiği gibi yapıldı. Bütün kayıp dosyaları için istediğimiz şey buydu aslında. Rapor hazırlandı ve o mecliste kurulan komisyonu işte suç duyurusunda bulundu o raporla Kars Cumhuriyet Başsavcılığına, ama hala o şekliyle duruyor. Yani bir şey gördük aslında. İsterlerse ne kadar kolay bunun açığa çıkabileceğini görmüş olduk. Çünkü 40 yıl önce işlenen bir suçu sen raporladın ve her şey detaylarıyla orada. Çok zor bir şey değil ama onların yapmak istediği bu değil aslında. Tabii ki isteseler de her şey devletin arşivlerinde gizli. Bizim dosyalarımız, ya biz kayıp dosyalarının çoğu %90'ından fazlası daha soruşturma aşamasında kapatılıyor. Davaya dahi dönüşmüyor. Babamın dosyası da aslında hepsi için örnek, hepsi neredeyse aynı. İç hukuktan sonuç alamadığımız için Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurmuştuk. 2003 yılında AİHM Türkiye'den savunma istedi ve AKP yine iktidardaydı o zaman ve AKP yaptığı savunmada hükümetimiz Fehmi Tosun'un gözaltında kaybedilme olayından üzüntü duymaktadır dedi. Ve sonraki süreç için gerekli talimatları yani etkin soruşturma yapmayı taahhüt eden sözleşme imzaladı. Ama bu ve AİHM'de mahkumiyetle sonuçlandı. Tazminat ödedi Türkiye.
Ama bunun üzerinden kaç yıl geçti ve bırakın etkili soruşturma yapmayı, yani AİHM'e bu taahhütte bulunmuştu. O taahhütü yerine getirmeyi bırakın, dosyamız zaman aşımı gerekçesiyle kapatıldı. Ve bu karara yaptığımız itiraz reddedildi. AYM'ye yaptığımız başvuru yine reddedildi. Ve dosya kapatıldı. Ve şeyi gördük, yani dosyada şimdi önümüzde mesela hiçbir şey yapılmamış. Oysa ki tanıklar var, deliller var ama hiçbiri soruşturulmadı. En önemli şeylerden biri işte arabanın plakası. Babam kaçırıldığındaki elimizde olan plaka var ama bu plakayı biz daha önce de sorduğumuzda bilgi alamadık. Sahte demişlerdi bize ama aslında sahte olmadığını öğrendik. Ve en son 2-3 yıl önce İçişleri Bakanlığı'na yazı yazarak aracın kime ait olduğunu öğrenmek istediğimizde de özel yaşamın gizliliği gerekçesiyle bilgi verilmedi. Yani yaşam hakkının ihlalinden söz ettiğimiz bir yerde İçişleri Bakanlığı özel yaşamın gizliliğinden bahsedip oysa ki o kişinin yaşam hakkı sizin korumanızda, bu yaşam hakkını ihlal edildiği bir yerde böyle bir şeyle karşılaştık. Ama birçok dosyada da aynı.
Ne kadar acı. 25 Ağustos 2018'de en son 700. eylemde meydana çıkmanız yasaklandı.
Hı hı.
O meydana çok vakit geçirdin, çok kez gittin. Ne anlam ifade ediyor o meydan senin için? 2 yıldır gidememek nasıl bir hissiyat doğuruyor?
Çok zor çünkü şöyle, yani bizim için belki o kadar değil ama anneler orayı çocuklarının mezarı gibi görüyor. Benim için bir hafıza mekanı orası ama anneler, çocukların mezarı olmayan anneler o meydanda oturuyor ve çoğu elinde karanfille geldiğinde oğlunun mezarına gider gibi geliyor o meydana. Ve onların bu mücadelesine, bu yüklediği anlama tanık olduğumuz için bizim için de elbette hani o hafıza mekanı olmasının dışında da bir anlamı var elbette. Zaten onu anlatamadık. Mesela şey diyorlar ya, gidin başka yerde yapın. Hayır, başka bir yer değil. Yani biz orada yapacağız. Çok ağırdı çünkü şeyde de 700. haftada biz o meydana gittiğimizde ya ben açıkçası beklemiyordum. Çünkü çok büyük bir hazırlık yaptık ve çok büyük bir katılım da bekliyorduk açıkçası. Ve o hazırlığın içinde o kadar motive oldum ki açıkçası hiç böyle bir müdahalenin olabileceğini hiç o kısmı düşünmemiştim. Ha, çoğu arkadaş şey dedi sonra, biliyorduk, belliydi ama ben hiç hissetmedim. O yüzden benim için büyük bir şoktu. Bir anda gelip hadi boşaltıyoruz burayı, meydanı boşaltın. Hadi siz boşaltın, bu meydan bizim dedim. Hani ilk tepkim oydu, evet gerçekten bizim o meydan. Hala da vazgeçmedik. Yani hiçbir zaman vazgeçmedik. Yani o meydan yasaklandı ama sonraki süreçte de şimdi İHD'nin önünde yaptık ama aslında İHD'den zaten her hafta İHD'de toplanıp meydana yürüyorduk. Dolayısıyla o sokakta yaptığımız süre içinde de orada yapmadık aslında. Orada toplandık ve Galatasaray'a gitmek için yürüdük ve önümüzü kapattıklarında durup orada yaptık. Her hafta böyle geçti pandemiye kadar. Şimdi pandemiden dolayı sonuçta yıllardır yaşam hakkını savunuyoruz. Bu da pandemi sürecinde insanların yaşamını korumak için sosyal medya üzerinden yapıyoruz ama o meydana geri döneceğiz. Tabii ki hiç vazgeçmedik. <laughs>
Besna Tosun hayatı nasıl genelde? Oğlun var. Oğlun da sanırım babanla olan durumu internetten öğrenmiş.
Hı hı. Evet.
O nasıl bakıyor bu meselelere, hak mücadelesine?
Oğlum 12 yaşında. Yani benim aslında bu mücadeleye başladığım yaşta şu anda. Ben o yüzden bu yaşı beni çok etkiliyor. Ben ona oturup anlatmadım hiçbir zaman. Ama küçükken de mesela şey fark etti. Konuşmaya başladığında soru sormaya başladı. Ve hep şeydim ben, nasıl cevap vereceğim ben çocuğa? Yani çünkü evet ben çocuk olarak çok yara aldım ve çocuğumu öyle büyütmek istemiyorum açıkçası. Ama işte duvardaki resmi sordu önce. Bu kim? Sonra nerede demeye başladı. Sonra neden işte bulamadınız? Yok diyoruz, nerede diyor. Soruları çoğaldı büyüdükçe. Ve sonra kaybolduğunu, kayıp olduğunu söyledim. Meydana işte 3,5 yaşındaydı. Ve meydana ilk gittiğinde 3,5 yaşındaydı ve ona şey dedim hani babamı burada arıyorum. Biraz daha büyüdüğünde şey çok etkilemişti. Ben biliyorum insanların nasıl kaybolmayacağını, buldum ben dedi.
Sanırım 5 yaşındaydı. Nasıl dedim. İşte herkes dışarı çıktığında el ele tutuşursa kimse kaybolmaz dedi. Ve bu meydana geldiğinde öyle bir çözüm bulmuştu. Bunlar hepsi mi kayıp? Fotoğraflara bakıyor. Evet, hepsi kayıp. Sonra sonra ama yani onu hep böyle şey geçiştirmedim ama çocuğu yaralamadan cevap vermeye çalıştım. Bazen cevap yoktu ve ben onu oyalayıp sonra hani ben onu bir düşüneyim sonra sana cevap vereyim deyip hani çünkü çocuk karşınızdaki yani nasıl anlatacağımı bilemiyordum bazen. Ama işte geçen yıl ya kayıp olduğunu biliyordu. Geçen yıl bana şey dedi, polisler mi kaçırdı babanı? İşte 11 yaşında. Dedim ki o nereden çıktı dedim. Çünkü kaçırıldığını biliyordu ama hiçbir zaman polis kaçırdı demedim. Nereden çıktı dedim. Ya benden gizleme artık. Çünkü ben büyüdüm ve internette okudum bütün hikayesini. 3 tane polis kaçırmış senin babanı dedi. Sadece baktım yani öyle kaldı mı gelip sarıldı bana. Bu çok etkilemişti beni. Hiç odasında fotoğraf yoktur mesela ve ben hiçbir zaman şey yapmadım ona. Hani ben açıklamadım bir şey ya da anlatmaya çalışmadım. Ve onu odasına koydu. Neden dedim. Senin baban dedi. Yani yok çünkü odasına bir şey koymayı sevmez ama babamın fotoğrafını bir köşeye koyup sonra bana sarıldı. Ve biliyor hani kendi okuyup araştırıyor. Şimdi ben anlatmasam da o çocuğun bundan bağımsız büyüme şansı yok. Ya da buna tepkisiz, ilgisiz büyüme şansı yok. O yüzden yani yarın öbür gün ben olmazsam o oğlum, yani oğlum bırakın dedesini benim yaşadığım şeylerin hesabını soracak. Hani hep şey diyoruz işte 3 kuşaktır sürüyor ve sürecek. Sürecek, böyle sürecek. Çünkü evet dedesinin nasıl kaybedildiğine tanık olmadı ama sonraki sürecin tanığı, benim yaşadığımın tanığı ve dolayısıyla öncelikle benim yaşadığım şeyin hesabını soracak.
Peki bu Berfo Ana ile Erdoğan görüşmesinden 25 Ağustos 2018'e gelinen süreçte kısa olarak, siyasi olarak ne değişti? Sen nasıl okuyorsun süreci?
Aslında hiçbir şey değişmedi. Ya onlar o günkü siyasi konjektür bunu gerektiriyordu. Öyle davrandılar ve gerçekten bir şey yapmak istedikleri için değildi. Ya biz de açıkçası bunun farkındaydık ve bugünkü de bunu gerektiriyor. Aynı iktidar çünkü. Yani bizimle görüşen ve sizin sorununuz, kabinemin sorunu diyen de aynı iktidardı. İşte 700. haftada müdahale emri verip bizi sokağa çıkarmayan, haftalarca bize şiddet uygulayan da aynı iktidardı. Dolayısıyla çok şaşırmıyorum ama bu da onların politikası değişmedi. Yani devlet geleneği bu aslında. Hani bu sadece AKP ile ilgili değil. Yani 10 yıllardır süren bir devlet geleneği. Devletin geleneği bu inkar ve cezasızlık. AKP de bunu aynı şekilde sürdürüyor. Ama bizim de bir mücadele geleneğimiz var yıllardır süren. Dolayısıyla onların karşısında yenilmeyeceğiz elbette ki. Bizim de mücadele geleneğimiz sürüyor ve 3 kuşaktır sürdüreceğiz elbette her koşulda.
Çok teşekkürler.